Arkadaşlar videomuz yükleniyor. Hayırlı olsunuzu alırım. Neyse şimdi Görkem oynayacak.
Öf, başka oyun alalım ya.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, Görkem'in 40 saniyelik süresi var. Bakalım ne yapacak. 1 milyon saat sonra.
Şu an yüklenmesi bekliyorum. Mesela 1,5 dakika olabilir mi?
Bir dakika. Bakalım.
Şöyle uyduruk şeyler yapalım gençler.
Evet, yekinler.
Ya Caner. Mesela şu an videomuz garip gidiyor değil mi? Ya Caner gençler. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir dakika.
Sizi çok...
Bir dakika oldu, bir dakika.
Hadi.